Ey inandığım sevgili, bir de senden yüz yüze gelsem. Ama önüme emre itaatteki incelik diye bir şey koyuyorsun.
Sultan-ı Rüsül, Şah-ı Mümeccessin efendim. Biçarelere devleti sermezsin efendim. Divan-ı ilahi de seramezsin efendim. Menşur-ul amrukle müeyyetsin efendim.
Hiçbir şeye bağlanmadım. Hayatımı çok cazip şeyler ayağımın ucuna kadar geldiği halde bu da benim için olsun falan demedim, düşünmedim. Tek şey namı Celili Muhammed'i dört bir yanda şehvalaşsın istedim ben. Ama o mevzuda denecekleri doğru diyemedim. Söylenecekleri söyleyemedim. Nefsimi karıştırdım. Sesimi ayarlayamadım.
Biz de o sıra ahd ettik. Dedik siz bizim canımız, kanımız, yüreğimizsiniz. Ne emredersen başımızın üstüne dedik. Ne gelirse senin yüzünden hazırız dedik ona.
Of kardeşim! Of kardeşim!
Bekle görelim Mevla neyler. Neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş. Tallahi güzel etmiş. Allah görelim netmiş. Netmişse güzel etmiş. Ettiğini güzel etmiş. Edeceğini güzel edecektir. Sıkın dişinizi. Hele biraz daha dayanın. Görün ne baharlar ihsan edecektir. Ne bulutlar gönderecek. Ne çimenler yaratacak Allah Celle Celaluhu. İnayeti sizinle beraber olsun.